Selam arkadaşlar, ben Haylaz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Free Fire'de efsane ötesi bir promo kod ile karşınızdayım. Arkadaşlar bu kodun ne olduğunu hemen sizlerle birlikte karşınızda göstereceğim. Kodumuz doğrudur ve zaten kendiniz de göreceksiniz. Evet arkadaşlar, kodumuzu şimdi birazdan göstereceğim. Öncelikle göstermeden önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve tabii ki de videomuza like atarak büyük harflerle emojisiz yorumlar yaparak gençler kanalımıza büyük bir destek olabilirsiniz. Bizimle birlikte büyük bir aile olabilirsiniz arkadaşlar. Hızlı gelişmemizde yardımcı olursunuz. 3000 abonede sizlere bol bol kodlar, bol bol tabii ki de çekiliş ve tabii ki de hesap fulleme videoları gelecek. Çünkü 3000 abonede içerik üretisi olmuyor Free Fire tarafından. Dediğim gibi gençler, bu yolda bana destek çıkarsanız ben de size yardımcı olacağım. Evet arkadaşlar, şimdi kodumuzu vereceğim. Öncelikle burada hani videonun başında elmas kodu yazmıyorum. Farkındaysanız iyice okuyun. Elmas değerinde kod diyorum. Yani bir örnek vereceğim tabi. Kodumuz o değil. Atölye fişi bir tane örneğin 90 elmassa 90 elmas değerinde kod. Mesela sonuçta elmas değerinde arkadaşlar. 90 elmas değerinde bir atölye fişi. O yüzden mi yazıyorum? Yani elmas kodu değil sizlerde. İyice farkına varırsınız. Bunu anlayacak kapasitesindesiniz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hemen kodu vereceğim arkadaşlar. Hemen yazıyorum. Gördüğünüz üzere kodumuz neymiş hemen görelim. Girdikten sonra hemen oyuna gireyim. Neler verdi hemen sizlere de göstereyim. M1014 kutusu vermiş arkadaşlar. Arkadaşlar şu an hesabımıza giriş yaptık ve tabii ki de hemen mesaj kutumuza yöneliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi M1014 kutumuz gelmiş, alevli malevli. M1014 yeraltı uluması ganimet sandığı, konuşmayı unuttum lan. Evet arkadaşlar, kutumuzu aldık. Açmayalım. Bakalım gidelim kasamıza. Kasamızı açalım. Belki bir şans olur. Arkadaşlar bende varmış la. <laughs> Yeni haberim oluyor. Neyse gençler, sınırsız çıkarttık yeni. <laughs> Sınırsız çıkarttık arkadaşlar. O yüzden kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın gençler. Gördüğünüz gibi doğru kodlardan haberdar olmak için ve güzel videolardan, güzel trollerden, güzel mizahlardan hepsinden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Çok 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 ama çok seviyorum sizleri. Allah'a emanet olun. Yarınki videoda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz arkadaşlar.